Selam, elimde böyle bir sünger yatak var. Park yatak almıştık, onun yanında göndermişler ama bu bildiğin sünger. Şöyle de bir poplin kumaşım var, nevresimlik.
Him all my love, that's all I do.
Süngeri kumaşımın üzerine koyup çevrelerinden kesiyorum.
And if you saw my love, you love him too.
Kısa taraftan bir fermuar ekleyeceğim. Daha kolay çıkartabilmek ve yıkayabilmek için.
He gives me
Fermuarı ikiye ayırıp iki tarafa da iğneliyorum. Sonra bunu dikiyorum.
But when my lover brings, he brings to me, and I love him.
Fermuarın üzerinden bir de çime dikişi geçiyorum.
A love like ours would
Fermuarı da taktıktan sonra böyle görünüyor. Çok temiz. Fermuar köşesi hariç diğer üç köşeyi de iğneleyip dikiyorum. Ben çift dikiş geçiyorum çünkü bir şeyler tamir etmeyi sevmiyorum. Sülfile dikişini de geçiyorum temizlemek için.
I know this love of mine will never die, and I love him.
Şimdi yatağa geçiyorum. Ölçüleri çok güzel almışım. Birer parmak mesafeli almıştım. Tam oldu diktikten sonra. İşte en sevdiğim detay geliyor. Fermuar. En sevdiğim. Yastık için dikdörtgen iki parça kesiyorum. Yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Dört tarafından küçük bir açıklık bırakıp dikiyorum.
A love like ours.
Yine çift dikiş geçtim. Diktim, bitirdim. Tersine çeviriyorum. Yastığın ölçülerinde metrelik elyaf yerleştiriyorum. Çift kat. Ortada küçük bir dikdörtgen daha çiziyorum. Onun üzerinden tek dikiş geçiyorum. Çok yüksek bir yastık olmasını istemediğim için bir de minik bir kafa örüntüsü oluşturmak için yapıyorum bunu. Dikdörtgenin dışında kalan yere boncuk elyaf yerleştiriyorum. Kalan açıklığı elimde dikiyorum ve bitiriyorum.